Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Abbasiler olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca soru ve görüşleriniz için, önerileriniz için bizleri sosyal medya hesaplarından Sosyal Akademim yazarak mesajlarınızı iletebilirsiniz. Dersimize başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Abbasiler Müslümanlık tarihinde Türklerin böyle Müslümanlığa kitleler halinde girmesini kolaylaştıran ve Türklerin İslam'la tanışmasını sağlayan devlet olarak ve İslam'a karşı bakış açılarıyla da uzun süre hayatta kalmalarına ve uzun süre hayatta kalarak da İslam'ın geniş kitleler tarafından benimsenmesini sağlayan devlet olarak karşımıza çıkıyor. Emevi Devleti arkadaşlar Zapsuyu Savaşı ile birlikte, değil mi? Tarih sahnesine doğru artık yavaş yavaş çekilmeye başlamıştı. İşte bu savaşı gerçekleştiren Ebul Abbas adındaki komutan Küfe'de arkadaşlar savaşı gerçekleştirdi ve Ebu Müslim tarafından halife ilan edilerek Abbasi Devleti kurulmuş oldu. Devletin merkezi Küfe'den Haşimi'ye taşındı ve daha sonra Halife Mansur zamanında da Bağdat'a taşınacaktı arkadaşlar. Önemliydi. Başkentleri unutmuyoruz değil mi? İlk İslam başkenti neresi? Medine. Hazreti Ali döneminde Küfe, Muaviye döneminde Şam, daha sonra işte tekrar Küfe'ye geliyor çok kısa bir süre. Daha sonra yine Bağdat'a taşınarak başkentler ilan edilmiş oluyor. Şimdi Abbasi Devleti tarihte 3 döneme ayrılıyor. Bunlar mesela ilk Abbas halifeleri var. İlk dönem Semerra dönemi halifeleri var. Daha sonra Bağdat dönemi halifeleri var. Mesela Semerra dönemi halifeleri kimler? Burada Türklerin etkin olduğunu biliyoruz. Semerra döneminde daha çok Türkler etkindir arkadaşlar. Mütevekkil, Müstensibillah, Mutezibillah, Muktedibillah gibi önemli halifeler Semerra dönemindeyken, Bağdat dönemindeki halifeler ise arkadaşlar Mutemit, Mutazıt Billah, Muktefi Billah, Muktedi Billah, Kahiri Billah gibi önemli Bağdat dönemi halifeleri olarak karşımıza çıkıyor. Önemli olan burada sizin bilmeniz, yani Abbasilerin 3 dönemde incelendiğini hayatının, ilk dönem halifeleri 1, Semerra dönemi 2, Bağdat dönemi 3 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi 751 yılında Talas Savaşı'nı Çinlilerle gerçekleştirdiler. Bu Talas Savaşı'nın diğer bir ismi de Atlık Savaşı olarak da bilinir. Talas Savaşı'nda Türkler Abbasilere yardım ederek Orta Asya'nın Çinleşmesinin önüne geçmiş oldu ve ayrıca kitleler halinde Müslümanlarla iletişim haline geçerek kitleler halinde Müslüman olmayı kabul ettiler. İşte Karluklar, Yağma, Çiğil gibi boylar zamanla Müslümanlıkla tanıştı arkadaşlar. Şimdi bu savaş sırasında dedik tanıştılar. İkinci Abbas halifesi olan El Mansur zamanında arkadaşlar Bağdat şehri merkez olarak kuruldu ve İslam Devleti'nin yeni, modern, teknolojik bir yani başkenti oluşturuldu ve burada İslam ilmi ve sanatsal gelişmelerinin öneminin arttığı bir şehir olarak karşımıza çıkıyordu. Tıpkı Kurtuba gibi işte Endülüs Emevi Devleti'nin başkentinde olduğu gibi arkadaşlar önemli bir Gırnata gibi bir şehir olmuştu İslam tarihi açısından. Abbasi hükümdarları milliyetçilik yapmadılar ve yani mevali politikasını gütmediler ve Şuubi akımını desteklediler. Bu sebeple hızlı güçlendiler ve diğer devletler arasında da İslamiyet'in yayılması hızlanmış oldu. El Mansur iktidara gelmelerine yardımcı olan Türk kökenli ve İran kökenlileri yönetimde ve orduda görevlendirdi. Özellikle Türklerin böyle ortaya çıktığı dönem olarak karşımıza çıkıyor Mansur dönemi. Abbasilerin en parlak dönemini Harun Reşit döneminde gerçekleştiriyor arkadaşlar. En böyle şaşalı, en ihtişamlı dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Bundan dolayı da Binbir Gece Masalları ve Bağdat Halifesi olarak da tanınan Harun Reşit'tir arkadaşlar. Bu ayrıma dikkat. Binbir Gece Masalları Harun Reşit dönemini aktarıyor ve önemli bir isim olarak karşımıza çıkıyor Harun Reşit. Bir diğeri Harun Reşit döneminde Bizans'ın sınırlarında güvenlik için Avasım adı verilen Türk ordugah şehirleri, illeri kuruldu arkadaşlar. Mesela bunlar neresi? Diyarbakır, Tarsus, Mersin, işte Afşin, ne vardı? İşte Kahramanmaraş'ın birkaç ilçesi arkadaşlar şu andaki günümüzde. Bunlar önemli Avasım şehirleri, daha sonra Samarra şehirleri de kuruluyor Bağdat yakınlarında arkadaşlar. Bunlar da tamamen ordugah amaçlı. Yine Avasım şehirlerinde bir kısım şeyler var. Ticaret faaliyetleriyle ve Bizans'ın sınırlarını korumak için karşı oluşturulmuş bir tehdit unsuru olarak da görüyorlar. Yani tehdit unsuru değil de savunma unsuru olarak görüyorlar Türkleri. Ama Samarra şehirleri tamamen böyle ne amaçlı kuruluyor? Ordugah şehirler amacıyla kuruluyor arkadaşlar. Mesela günümüzde Kırıkkale değil mi? Bir ordugah şehridir değil mi? İşte makine kimya endüstrisinin orada kurulması o bölgedeki teknolojik anlamda fabrikaların artmasına sebep oldu. Mutezile mezhebi yine Abbasiler döneminde ortaya çıkmış bir mezhep olarak karşımıza çıkıyordu. Türkler bu mezhebe biraz daha Yani Mutezile mezhebini benimsediler diyebiliriz bir nevi. Halife Kaym bin Emrullah zamanında Selçuklu sultanları Tuğrul ve Alparslan'la kurduğu siyasi ilişkiler askeri işbirliğine dönüştü ve daha sonra Büveyhoğullarının egemenliğinden kurtulmasına sebep oldu arkadaşlar. Kim zamanında? Kaym bin Emrullah zamanında Selçuklu sultanları Şii Büveyhoğullarının tehlikesinde karşı Abbasileri korumuş oldu. Babek isyanı Mutasım zamanında ortaya çıkmış bir Mazdek dini kökenli bir isyandır ve böyle ateşperest, putperest bir inanç isyanıdır arkadaşlar. Yine bunu bastırmak için hangi Türk komutandan yardım istiyorlar? Afşin adındaki Türk komutandan yardım istiyorlar ve Mutasım zamanında Babek isyanı gerçekleşmiş oluyor. Harun Reşit dönemi dedik. En parlak dönemi diye tarihe geçmişti. Mansur'la tercüme faaliyetleri başladı. Buradan soru gelebilir arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Halife Mansur zamanında Helenistik kültürün önemli eserleri Arapçaya çevrilerek insanlar arasında yaygın bir kültürel birikimin artmasına ve İslamiyet'te böyle şaşalı dönemin yaşanmasına ve bilgi birikimi açısından da önemli bir gelişmenin yaşandığı dönem olarak karşımıza çıkıyor Mansur dönemi. Afşin, Aşnas, Hakan, Urlaç, Vasıf ve İnak gibi kumandanlar arkadaşlar Mutasım döneminde çok büyük yararlılıklar göstermiştir. Özellikle Mutasım döneminde yararlılıklar göstermiştir dedik ama bunlar hangi genel itibariyle hangi dönemin altına giriyorlar arkadaşlar? Samarra döneminin altına giriyor. Çünkü Türklerin en fazla etkin olduğu dönem yönetimde Samarra dönemidir. Unutmayalım. Şimdi Babek öncülüğünde Hüreymiye de denilebilir. Hüremiye adındaki hareket ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Hüremiye hareketi önemlidir. Soru gelme ihtimali yüksektir. Bir diğer önemli olay ise İtil Bulgarlarına Müslümanlığı yaymak ve tanıtmak amacıyla El-Muktedid Billah tarafından İbni Fadlan adındaki seyyah gönderiliyor. O heyetin başkanlığını yapan grubun başında yer alıyordu. Daha sonra hatırlayın kimi hakkında da bilgi veriyordu arkadaşlar. Orhan Gazi hakkında da İbni Fadlan önemli bilgiler veriyordu. Tımarın ilk şekli olan ikta sistemi ilk defa Abbasiler döneminde uygulanmıştır ve diğer devletlerden ayıran bir özellik olarak da çıkıyor İslam tarihi açısından baktığımız zaman. Askeri ağırlıklı Semerra şehirlerini kurdular. Vezirlik, komutanlık, valilikler bunlar kime aitti? Türklere aitti. Ebu'l Abbas siyasi birliği sağlarken yapmış olduğu çalışmalar yüzünden Seffah yani kan dökücü lakabını almıştır. Bunu da buraya koydum. Başa koymam gerekiyordu. Yani ilk konunun başına koymam gerekiyordu ama Not olarak aklınızda kalsın. Ebu'l Abbas siyasi birliği sağlarken çok kan dökmüştür. Yani hem Emevilere karşı hem de hakimiyetini tanımayan Türklere karşı önemli böyle kötü sonuçlar elde etmiştir. Yani bizim açımızdan arkadaşlar bayağı bir kan dökmüştür. O yüzden Seffah adıyla, lakabıyla adlandırılmıştır. Bu da ayırt edici bir bilgi. Harun Reşit döneminde uzun dönem vezirlik yaparken güç ve otoritesini arttırarak Abbas halifeliğini tehdit eden İranlı Bermeki ailesi arkadaşlar tehlikesi ortadan kaldırıldı ve Bermeki ailesine Harun Reşit döneminde son verildi. Bermeki ailesi de sorulabilir. Abbasilerde İran kökenli olarak tehdit unsuru oluşturulan vezir ailesi kimdir diye çıkabilir. Dikkat edelim buna. Şimdi gelelim Abbasiler yıkıldıktan sonra ortaya çıkan Tevafili Mülük adındaki küçük devletlere ve daha sonra bu devletler tabii büyüyecekler ve önemli unsurları ortaya çıkaracaklar. Tolunoğulları 1, Samanoğulları, Fatimiler, Saffariler, Ağlabiler, Akşitler, Büveyhoğulları, Tahiroğulları ve İdrisoğulları gibi devletler arkadaşlar Tevafili Mülük devletleri arasında yer alır. 1258 yılında Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han Bağdat'ı işgal etti ve Abbasiler tarih sahnesine geri çekilmiş oldu. Ama halifelik makamı Abbasilerde kimin koruyuculuğunda devam etti? Memlüklülerin koruyuculuğunda devam etti ve daha sonra 1517 yılından sonra da değil mi? Kimin kontrolü altına geçti? Osmanlı'nın kontrolü altına geçti halifelik kurumu. Şimdi Abbasi'deki idari teşkilatlanmalardan söz etmek istiyorum. Bunlardan da soru gelme ihtimali çok yüksek. Zaten genelde hep divan teşkilatından soru soruyorlar. Abbasilerle ilgili baktığımız zaman çıkmış sorulara. Özellikle öğretmenlik alan bilgisinde. Divanlar merkezi idare, vezirin başkanlığında birçok divan yani vezirlikler meydana geliyordu. En önemli divanların başına Divan-ı Haraç, devletin mali işlerine bakan divandı. Divan-ı Beytül Mal, devlet hazinesine bakan divandı. Divan-ı Darül Dabt, yani para basma işlemini gören divandı. Bu da önemli. Emevilerde de böyle bir divan yoktu ama Abbasilerde böyle bir divan var. Divan-ı Ceyş Cündü ise askeri işlere bakan divan teşkilatlanmasıydı. Divan-ı Hatem, mektuplaşma, halifenin ya da hükümdarın mektuplarının yazışmalarını sağlayan divan teşkilatlanmasıydı. Divan-ı Resail ise, Rasul ise ya da Resail olarak da bilinir. Resmi yazışmaları bakan ve resmi yazışmaları yürüten devlet teşkilatlanmasıydı. Divan-ı Berid, posta teşkilatlanması ve istihbarat teşkilatlanması olarak da bilinir arkadaşlar. Divan-ı Mezalim, idari ve haksızlıkların ve adli lotaların konuların görüşüldüğü yerdir arkadaşlar.
Burayı yanlış yazmışım. Konuların görüşüldüğü yerdir arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer önemli böyle kafa karıştırıcı divan teşkilatlanmalarına. Bunların hemen hemen biraz önce verdiklerimi çıkarabilirsiniz ama bunlar bizim için Abbasilerde gördüğümüz yeni divanı teşkilatlanmalar. Divan-ı Resail dediğimiz devletin iç ve dış yazışmalarını yerine getirmek için kurulan teşkilatlanmalardı. Bunlardan soru gelebilir arkadaşlar, lütfen dikkat edelim. Gelen elçileri ağırlamak ve onlara eşlik edecek, bilgilendirecek kişileri tespit etmek için ilgili daire, ilgili kurumda arkadaşlar. Divan-ı Ezime ise devletin gelir ve giderlerini kontrol eden muhasebe işleriyle ilgilenen daire teşkilatlanmasıydı. Divan-ı Nafakat saray harcamaları ile ilgilenirdi. Bakın bunlar Abbasilere özel divanlar. Divan-ı Diyat ise Safavi denilen devlet arazilerinden şahıslara ikta işlemek üzere verilen toprak parçası edinilen geçimlik olarak arazilerin öşrünü toplama işlemini yürüten divan teşkilatlanmasına verilen isimdi. Divan-ı Tevki ise resmi yazılara çok öz ve veciz bir hale getiren daireydi. Bunlar Abbasilere has divanlar arkadaşlar. Yani diğer Türk devletlerinde veyahut da Müslüman devletlerde böyle çok aşırı şekilde görünmüyor. Bir de ne vardı? Divan-ı Zenedika adındaki bir de divan teşkilatlanması vardı ki onu burada bahsetmemişim. Divan-ı Zenedika. Şuraya yazayım. Divan-ı Zenedika. Bu divan teşkilatlanması ise arkadaşlar lütfen ayrıma dikkat edin. Abbasilerde isyana kalkışanları cezalandırmak için oluşturulan teşkilatlanmaya verilen isimdir. Yani isyan edenlere karşı suçluları cezalandırmak için kurulan teşkilatlanmaya Divan-ı Zenedika ismi verilmiştir arkadaşlar. Şu suçlulara karşı oluşturulmuştur arkadaşlar. Şimdi yine Emevilerdeki gibi ordudaki ücretli askerliğe Murtezika, Mutatavviva adındaki gruplara ise arkadaşlar gönüllüler ismi veriliyordu. Beytül Hikme Halife Mansur döneminde yapılmış hikmetlerin bilgisi anlamına gelen bir teşkil, nasıl diyelim arkadaşlar, bilgi evi anlamına geliyordu. Kültürel anlamda çalışma yapan bir kurumdu. İlk İslam filozofu yine Abbasiler döneminde yaşamış Kindi adındaki kişidir arkadaşlar. İtil Bulgarlarına El-Muktedi Billah zamanında gönderilmişti. Heyet gönderilmişti. Bu heyetin başkanı İbn Fadlan'dı. İslam tarihinde ilk medreseleri kurmuştular Memun zamanında. Unutmayalım arkadaşlar. Yine Mutezile düşünürleri himaye edilmişti. Mutezile Türkler arasında da oldukça yaygın bir divan teşkilat Mezhep demeyelim de yani bir inanç, itikat yoluydu arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki konumuzda neyi işleyeceğiz? Tabii ki İslam kültür medeniyetini işleyeceğiz arkadaşlar. Bu konudan da soru gelme ihtimali yüksek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.